Dikkatle alınmalı. Dünyada Allah için yaptığın işlere karşılık isteme. Mükafatı ona bırak, verir. Bilmeden az bir şey istersin, mükafatın o olur. Asıl büyük mükafat onun sana yakınlığıdır. O da sana verilmiş. Ne istersin başka? Onun yakınlığı dünya ve ahiretin en büyük nimetidir. Dünyada ona yakın olmak kalp yönünden olur. İşlerini yalnız onun için yap. Ufak tefek şeyleri içine karıştırıp niyetini kirletme. Yaptığın işleri görme. Dış duygularını harekete geçir. Kalbini Hakk'a ver. Kalbini ona verebilirsen kalp alemine pencereler açılır. Onlarla hikmetlere bakarsın. Mana suret olur. Gayb alemine geçen şeyler dışa çıkar. Haber olarak söylenen açıkça görülür. Kul Allah için iyi olursa her uygunsuz halden esirgenir. Hali iyiye çevrilir ve halden hale geçilir. Her an manalar diyarına uçar. Kalbini imanla doldurur. Marifet hali artar. Yakınlık ve müşahede ülkelerine geçer. Bu hal ehli için gece yok, gündüz var. Karanlık yok, ışık var. Keder yok, iyilik var. Nefis yok, kalp var. Yokluk var, varlık yok. Hazır hali olmayan bir gayb alemi var. Bunların temeli Allahü Teala ile ülfet halini bulmaktır. Söz neye yarar? Hak'la aranda ünsiyet peyda olmadıktan sonra. Halkı denedin, ne olduğunu sezdin. Hele bir adım at. Fayda ve zararları artık kalmadı. Nefsi de bırak, ona uyma, onu geç. Elinden geldiği kadar Yaratan'ın sevdiği şeylere çek. Onu da denedin, bulunduğu hali de öğrendin. Halk ve nefis iki ateş denizidir. İnsan bilmeden düşerse yıkılır. Azmet ve o denizleri aş. Yolunda önce hastalık çıkar, sonra şifa gelir. Sen ne hastalığa ne de şifaya güven. Bütün hastalık ve şifası Hak Teâlâ katındadır. Hak Teâlâ'dan başkası hastalık vermez, şifasını gönderemez.
Tek olmaya alışırsan bir olandan ülfet ve birlik gelir. Fakirliğe göğüs gerersen zenginlik gelir. Dünyayı terk et. Sonra öbür alemi ara. Daha sonra hak yakınlığı iste. Halkı bırak, Halık'a koş. Anlayışsız olma. Yaratıkla yaratıcı bir arada olmaz. Dünya ve ahiret bir kalpte olmaz. Bunların birleşmesi tasavvur dahi edilemez. Onları birleştirmek hayaline kapılmak caiz değildir. Ancak dışta halkı, içte Halık'ı düşünmek gerek. Dünyalık şeyleri elinde tut. Ahiret işlerini de kalbinde sakla. Ama bunlar hep bir arada kalbe yerleşemez. Nefsine bak. Ona yarayanı al. Dünyalık istiyorsan ahireti kalbinden at. Ahireti istiyorsan dünyayı oradan çıkarman gerek. Hangisi nefsine yararsa onu seç. Şayet Mevla'yı istiyorsan kalbinden hem dünyayı hem de ahireti çıkar. Kalbinde dünya ve ahiretin gayri de kalmasın. Madem Mevla'yı diliyorsun, onun zatından gayrı şeyleri kalbinden atmalısın. Ondan gayrı kalbinden zerre miktar bir şey kalsa, Hakk'a yakınlık duymazsın. Hak'la ülfet ve onun katında sakin olmak sana nasip olmaz. Kalbinde bir dünyalık lifi kalsa, öbür alemi kalp kapısına getirmen kabil olmaz. Ahiret sevgisinin zerresi kalbinde yaşasa, ilahi nur senden uzak durur. Yazık, kullar görmesin diye perde arkasına çekiliyorsun. Ama yaratanı gördüğün yok. Ondan nasıl saklı bir iş tutabilirsin ki? Yakında bütün perdeler yırtılacak. Bütün sırlar ifşa olacak. Yaptığın işlerin sonucu cebinden ve evinden çıkacak. Bugün parçalamaya kıyamadığın her şişe yarın parça parça olacak. Hele daimi içtiğin şarap çanağın, onun parçalanmasını bir görsen.
Her iyilik yarın meydana çıkar. Belki de sen onlardan mahrum olursun. Ey zehir yutan! Yarın belirtisini vücudunda göreceksin. Haram yemek din cesedine zehirdir. Nimetleri saklıda bırakmak dinin için öldürücü zehir sayılır. Yakında Hak Teâlâ seni hesaba çekecek. Nimetin kadrini bilmediğin için seni fakre düşürecek. Halk arasına dilenci yüzüyle çıkacaksın. Halkın kalbi sana acıma duygusu taşımayacak. Ve sen ey ameli bırakan alim, yakında ilim seni bir yana atacak. Kalbinde bilgi mutluluğunu bulamayacaksın. Ve ey cahiller! Eğer onun kudret ve kuvvetini bilseydiniz, hesap vermeyi de düşünür, hata işlemekten korkardınız. Hak Teâlâ'ya ve kullarına karşı edebinizi takınınız. İşinize yaramayan lafları bir yana atınız. Lüzumsuz şeylere karışmayı bir zat şöyle tarif eder. Geziyordum, bir genç gördüm. Sıkı bir şekilde yer kazıyordu. Ona kendimce şöyle dedim. Bu ağır işi bırak, hafif işlere bak. Bu sözümün cezasını çok ağır ödedim. 6 ay gece namazına kalkamadım. Bu benim için çok ağır bir ceza oldu. Ey evlat! Asıl meşgale işe yarayan şeylerle uğraşmaktır. Nefsin isteklerini kalbine koyma. Asıl hayır sana o zaman gelir. Nefsin istekleri birer derttir. Yalnız kendi dert olsa neyse, girdiği yeri de derde sokar. Hayır ancak nefsin arzuları çıktıktan sonra gelir. Kötü halini bırak. Allahu Teala ondan sonra sana yeni ve iyi halleri gösterir. Bak Ra'd suresinde ne buyuruyor? Ta onlar kendi hallerini değiştirinceye kadar. Ey insanlar, işitiniz! Ey mükellef varlıklar, dinleyiniz! Ey akılca baliğ olanlar, duyunuz! Allahu Teala'nın kelamı sözlerin en doğrusudur. Verdiği haberler sağlamdır. Sözlerin en güzelini onun kelam sıfatı getirir. Ondan daha yüce kelam sarf eden yoktur.
Nefsinizi değiştiriniz. Yaratanın sevmediği huyları aradan atınız. Yaparsanız sizin de sevdiğiniz gelir. Yollar geniş, fakat size ne? Ey kötürümler, ayağa kalkınız ve yürümeye teşebbüs ediniz. Çalışınız, gafil olmayınız. Madem ipin ucu elinizdedir, bırakmayınız ve size yarayacak şekilde kullanınız. Nefsinize yükleniniz, aksi halde o size biner. O daima kötü şeyler emreder. Dünyada yap der, öbür alemde ise niçin yaptın diye sana çıkışır. Yırtıcı hayvandan kaçar gibi sizi haktan gafil edenden kaçınız. Allah için çalışınız. Onunla çalışan kâr eder. Allah seveni sever, dileyeni diler. Hak yaklaşmak isteyeni yaklaştırır. İrfan sahibi olmak isteyene marifet verir. Beni dinleyiniz, sözümü kabul ediniz. Benden daha güzel söz eden çıkmaz. Yeryüzünde benden daha sağlam ve güzel söz eden bulamazsınız. Fakat bunları benden bilmeyiniz. Kuvvetim hakkındır. Onun kuvvetliliğiyle halkı çağırırım. Ve bunları halk için yaparım, benim için değil. Ahiret alemini istiyorsam yine kullar için istiyorum. Her kime ki bir konuşma yaparım, o konuşmam Hak Teâlâ içindir. Dünya neme yarar, ahireti neylerim? Dünya ve ahiretin içinde olanlar neme gerek? O benim doğruluğumu bilir. Bütün gaybı bilen O'dur. Bana yanaşınız. Ülkeler benim emrimdedir. Darphaneleri ben işletirim. Kalbi sahte olanları anlarım. Ey münafık! Hezeyanın ne vakte kadar sürer? Daha ne kadar ben benim, sen kimsin diyeceksin. Kainatın her şeyini gördüğün halde ben dersin. Hak'tan gayri şeylerle uğraşırsın ama dara düşünce onunla ülfet etmekteyim diye konuşursun. Nefsinin hak işlere razı olduğunu söylersin ama o her şeye muarızdır. O nefsinin sabra alıştığını iddia ediyorsun. Halbuki hadiseler karşısında sıkılıyor ve küfre giriyorsun.
Sözle olmaz. Dert ve kederden etlerin hücresi ölüme mahkum olmadıktan sonra seni erenler kabul etmez. Dert ve keder makasları etini doğramadıktan sonra hakla ülfet alemine geçmen kabil olmaz. Başına çöken afetler kalbini hakka yöneltir. Dünya çıkar, ahiret bağlılığı yok olur. Dünya ve ahiret sevgisi babında kalbin yokluk ancak emir ve yasaklar önünde olmalı. Sen Hakk'a teslim ol. O seni harekete geçirir. Sen ondan gayrı sanırsın kendini ama değilsin. Bu hali kendinde toplamadıktan sonra hiçbir makama sahip olman kabil değildir. Aziz ve celil olan Hak, kulun servetini talep etmez. Manasını sorar. Kulun manasıysa tevhid, ihlas, dünya sevgisinin azalması, ahiret sevgisinden zerre olmaması halleri. Bütün eşyanın kalpten uzak durması elzemdir. Bu uzaklık tabiatıyla manendir. Bu işlerin sonunda kul Allah'a vasıl olur. Sevilir, ona yakınlık verilir. Her varlığın üstünde tutulur. Ey tek olan! Bizi senin için birliğe kavuştur. Bizi kulların şerrinden kurtar. Senin için halis kıl. Fazlın ve ihsanınla duamızı halis eyle. Rahmetinle kalbimizi temizle. İşlerimizi kolay et. Ülfetimiz seninle olsun. Korkumuz varsa zatından başkasına gitmek hususunda olsun. Maksatlarımızı bir eyle. O da zatın, senin yakınlığın olsun. Dünyamız ve uhramız hep yakınlığında devam etsin. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi ateş azabından koru.